Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hemen Bitcoin analizine başlıyorum. Saatlik trend çizgilerimiz ne durumda? Oraya değinelim. Dün videomda bu turkuaz çizgiden bahsettim arkadaşlar. Ora kırıldı. Tekrar bir retest gelebilir diye anlattım. Hatta işte bu saat için şu seviyede, akşama şu seviyelerde gibisinden anlattım arkadaşlar. Bu turkuaz çizgi kırılmadıkça tekrar yükseleceğini düşünüyorum dedim. Şimdi görüyoruz ki turkuaz çizgiye kadar düşmüş ve oradan tekrar yükselmiş. Yani 10.550'den 10.837'ye kadar yükselmiş. Yani neredeyse 300 dolar kazandırmış. Yani dünkü analizimi dikkatli dinleyen olduysa o bölgeye çekildi mi nakitte olan alması lazımdı ve 300 dolar karı cebe indirebilirdi. Neyse, şimdi son durum nedir? Oraya geleyim. Şimdi arkadaşlar buradan tekrar düşüşe geçti. Niye oradan geçti? Oraya geleceğim az sonra. Şimdi bu grafiği analiz ediyorum. Az sonra da diğer grafiği anlatacağım. Orada da oralar niye buradan düştüğünü daha iyi anlayacaksınız. Şimdi tekrardan turkuaz çizgiye geri düşmek isteyebilir arkadaşlar. Daha önce <clears throat> desteklerimiz var. Mesela şu bölge. Şuradaki tepe, buradaki dip. Yani 10.550 arkadaşlar. Orası önemli desteğimiz. Orayı da kırarsa turkuaz çizgiye düşer. Orada 10.440 civarı, zaman ilerledikçe düşüyor arkadaşlar. Şöyle gece kapanışına bakalım. Gece kapanışına kadar da 10.400 seviyelerinde arkadaşlar. Pardon. 10.380 seviyelerinde. Yani önemli olan ilk takip edeceğimiz yer 10.550 desteğidir. Oranın altında saatlik kapanışlar gelmeye başlarsa tekrar turkuaz çizgiye düşebilir arkadaşlar. Yükseliş devam ederse nereye kadar gelir? Oraya da geleyim. Öncelikle arkadaşlar şu bölgeyi geçmemiz lazım. 10.830. Orayı da geçersek ne olur? Az sonraki grafikte anlatacağım. Şimdi şu grafiğe bakınca sarı çizgi çok önemli bir direnç. Bakın. Buralarda hep destek olarak çalıştı. Düşüş öncesi son kez test etti ve düştü. Onun bulunduğu yer arkadaşlar 11.300 11.400 seviyelerinde. Yani aşırı sert bir yükseliş gelirse oralar önemli.
Şimdi 4 saatlik grafiğe bakalım. 4 saatlik grafikte de arkadaşlar direncimiz 11.100 seviyelerinde. Yani ora gerçekten önemli. Niye önemli? Şurada yükselen trend çizgimiz var, görüyorsunuz. Bu 4 saatlik Binance grafiğinde. Şurada kırılıyor ve sert düşüş geliyor. Yani oraya tekrar giderse yani bir retest hareketi olarak anlayabiliriz. Oradan tekrar düşme riski var. Oraya kadar yükselirse tabii ki. Oraya yükselmesi için 10.550 üzerinde öncelikle tutunmamız lazım. Ondan sonra turkuaz çizgimiz var. Orayı takip edeceğiz. O turkuaz çizgide şöyle de aynı bu grafikte şöyle anlatabilirim. Şöyle gider yani. Daha çizmedim bu grafiği. Fazla kalabalıklık yapmak istemiyorum. Çünkü buradaki çizgiler hani net belirgin olsun istiyorum. 11.100 civarı. Şimdi soru şu. 11.100'e mi gidecek? 10.550'ye mi düşecek? Onu izleyip göreceğiz. Hani net bir şey diyemem. Şu an tam ortasında duruyor arkadaşlar. Hani aşırı sert düşüşler beklemiyorum. Yani panik yapılacak durum yok. Bir de hafta sonu olduğu için işte vadeli işlemler kapalı CME. Yani manipülatif hareketler de gelebilir. Yani teknik dışı hareketler de gelebilir arkadaşlar. Yani hafta sonu analiz yapmayı aslında pek sevmiyorum. Günlük grafiğimdeki trend çizgilerdeki durumda görüyoruz ki hala mavi çizgiyi kırmaya çalışıyor. 3 gündür orayı kırmaya çalışıyor. Üzerinde en az bir gün kapanışı görmemiz lazım. Onun bulunduğu yer 10.755-10.760 civarı arkadaşlar. Yani oran üzerinde bir gün kapanışı görmemiz lazım. Bu grafiğe de göremedikçe de tekrardan pembe çizgiye düşme riski var. Bugün için 10.470 seviyelerinde. Deminki saatlik grafiğimde turkuaz çizginin seviyesiyle örtüşmekte arkadaşlar. Yani oralara bir düşüş gelirse bilin ki hem bu pembe çizgiyi test ediyor hem turkuaz çizgiyi test ediyor. 10.470 arkadaşlar. Not edin. Mavi çizgi üzeri gün kapanışları gelirse sarı çizgi hedefte olabilir diyor bu grafik. O da 11.400-11.500 seviyelerinde. Yani günlük grafikte de durum bu şekilde.
Şimdi hareketli ortalamaları analiz edelim. 4 saatlik grafikte hareketli ortalamalarda durum nedir? Şimdi şurada MA10 mavi çizginin diğer hareketli ortalamaları kestiğini görüyoruz ve şu an MA50'yi kesmek üzere. Yani bunlar hep olumlu şeyler arkadaşlar. Özellikle mavi ortalama MA10 hepsinin üzerine çıktı mı ekstra olumlu tablo olur. Yani bu grafiğe göre son hareketli ortalama 10.600 seviyelerinde. Yani diyor ki 10.600 altında 4 saat kapatırsa tehlikeli olabilir. Yani deminki, pardon arkadaşlar. Yani deminki bahsettiğim desteklere düşebilir. 10.600 altında 4 saat kapatırsa 10.550, ondan sonra 10.470 seviyelerine geri çekilebilir diyor. Son hareketli ortalama MA200 10.850. Oran üzerinde 4 saat kapatırsa da yükselişe geçebilir diyor. Yani şöyle fake kapanış değil. Atıyorum üzerinde kapatacak ve tutunacak arkadaşlar. Tamam mı? 10.850 4 saatlikte çok önemli bir direnç. Son hareketli ortalama MA 200'dür. Bir de günlüğe bakalım. 3 video önce falan dediydim. Şu bölge dirençlerin, hareketli ortalamaların birleştiği yer, ora çok önemli diye hala orayı kırmaya çalışıyor. Şimdi bu grafik ne diyor? Şuradaki ortalama MA neydi o? MA55 olması lazım. Evet, MA55 oran üzerinde gün kapatmadıkça MA100'e düşme riski var diyor. O seviyelerde mesela MA55 10.770 seviyelerinde. Oran üzerinde gün kapatırsak hedefimizde MA50 olur. 11.100 civarı. Eğer kapatamazsak bu seviyenin üzerinde MA100 yeşil çizgimiz oraya düşebilir diyor. Onun bulunduğu yer ise 10.470 civarı. Bakın yine 10.470 çıkıyor karşımıza. Yani 3 yerde falan çıktı. Turkuaz çizgi. Ondan sonra pembe çizgi günlük grafikteki ve günlük MA100. Bakalım bir. Evet. 3 tane noktada birleşiyor arkadaşlar. 10.470. Yani oralar çok önemli destek. Günü de 10.770 üzeri kapatmamız lazım arkadaşlar. Aslında şura daha önemli. Şu MA50 oran da üzerinde kapatırsak daha güzel olur.
Bollinger bantlarına bakalım biraz da. Ya da bakmadan önce arkadaşlar, haftalıkta MA10 11.020 seviyelerinde arkadaşlar. Bu haftanın önemli direnci orasıdır. Evet, haftalık Bollinger bandı arkadaşlar. MA20'den destek aldık ve upuzun iğne bıraktı. Yani haftalık kapanış böyle uzun bir iğneli mumla kapanırsa gerçekten çok olumlu diyebilirim. Uzun süredir anlatıyorum. Buranın altına hafta kapatmadıkça düşüş beklemiyorum. 13.000, 14.000 dolarlar hedefliyorum diye anlattım. Yeter ki buranın altında hafta kapatmasın. Haftaya bu desteğimiz daha da yükselecek. Mesela 10.300'lere doğru yükselebilir. Orayı baz alacağız. Mesela bu hafta 10.100 seviyelerindeydi. Her hafta yükseliyor arkadaşlar. Yani eğer tutunursa zaten ilk hedefte haftalık Bollinger üst bandı var. Şu an 12.000 dolar seviyelerinde. MA20 kırıldı diyelim arkadaşlar. Yani şu an ihtimal vermiyorum ama diyelim kırıldı. Hedefinde genelde Bollinger alt bandı olur. Yani çok sert düşebilir. Bu haftalık mum, haftalık grafik olduğu için yani hafif gibi hareketler gelebilir. Ama misal şuradan şuraya düşmesi 1700 dolar falan arkadaşlar. Yani öyle tehlikeli düşüşler olabilir eğer MA20 altında hafta kapatırsak. Yani şuraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani kapatmadan düşüyor hatta. Ondan sonra tekrar test ediyor. Sonra tekrar alt banda düşüyor. Burada üzerinde kapatıyor, üst banda gidiyor. Burada altında kapatıyor, alt banda gidiyor. Üzerinde kapatıyor, üst banda gidiyor. Yani çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Ve boğa trendinde uzun vadeli boğa bitene kadar hiçbir zaman MA20 altına kırmıyor. Yani boğa trendinsek MA20'nin altında kapanış yapmaması lazım. Günlük Bollinger bandı bize ne diyor? Günlük Bollinger bandının MA20'si pozitif eğim almış. Bu güzel. Üzerinde hareket ediyoruz. Bu da güzel. Yine önceki videolarımda anlattım. Şurada MA20'nin üzerinde kapatmıştık. Ama MA20'nin eğimi aşağı yönlüydü. Yani burada da yukarı yönlü bir eğim almış MA20 ve üzerinde kapanışlar geliyor. Hatta destek olarak çalışıyor, görüyorsunuz. Diyelim bir gün düştü oraya 10.589 arkadaşlar. Yani oradan tekrar sekme ihtimali var. Bu rakamı da not edin, çok önemli. 10.589. Bitstamp verilerine göre.
Şu an burada görünmüyor ama hareketli ortalamadan direnç yiyor aslında MA55'ten. Bakın şu hareketli ortalamadan. Şöyle fazla karışık olmasın diye açmıyorum. Yani tek başına Bollinger bandı bir şey ifade etmiyor aslında. Bu hareketli ortalamalar da direnç olarak çalışır. Yani arkadaşlar şu MA20 üzerinde oldukça normalinde böyle pozitif eğim verdiyse MA20 hedefinde Bollinger üst bandı olur. 11.150 seviyelerinde bugün için. Her gün değişebilir o seviyeler. Bütün bu yükselişler tuzaksa ve sert düşüş gelirse arkadaşlar şöyle hani bir çırpıda 10.050'nin kırılacağını düşünmüyorum yani. Oralarda Bollinger alt bandıdır. 4 saatlikte durum ne? Yani 4 saatlikte Bollinger bandı yukarı yönlü gidiyor üst bandı. MA20'si yukarı yönlü gidiyor. Bunlar olumlu şeyler. Bakın burada da aynıları oluyor. Üst band yukarı yönlü, MA20 yukarı yönlü arkadaşlar. Yani diyelim sert bir düşüş geldi. MA20'miz nerede? O da 10.560'da bu 4 saat için. Yani günlük MA20 ile hemen hemen örtüşüyor. 10.580 demiştik. Orayı not edin demiştik. Yani o bölgeler arkadaşlar önemli destek. Altına sarkmaması gerekiyor 4 saatlikte. Yoksa arkadaşlar 10.470 diğer desteğimiz, orayı takip edeceğiz. Saatlik ne diyor? Saatlikte daralma var. Alt banda düşebilir diyor. O da 10.618 bu saat için arkadaşlar. Yani sürekli takip etmeniz lazım bu Bollinger bantlarını. Şimdi stokastik RSI'yle birleştirelim durumu. Yani yön tam belli değil. MA20 günlükte destek güzel çalışıyor. Bir taraftan da günlük MA55'ten satış yiyor. Yani hangisini kıracak? Bizim olayımız bu. Yani stokastiğe bakarsak günlükte yukarı yönlü gidiyor arkadaşlar. Bu çok pozitif. Hele ki şuradaki tepeyi de geçmiş. Yani bu da diyor ki aslında yukarı yönlü bir hareket gelecek. Önce geri çekilme olabilir 10.570 bölgelerine veya en kötü şartta 10.470. Ondan sonra 11.100'lere doğru bir gidiş olur diyor. Ya da direkt 11.100'lere doğru. Ama pozitif bir hava var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Günlükte. Günlük önemli. Şimdi 2 gün sonra haftalık kapanış var. Bakalım bu hafta nasıl kapanacak? Al sinyali verecek mi, vermeyecek mi? Verirse arkadaşlar sıkı durun, yani kemerleri bağlayın. O kadar söylüyorum. Niye?
Şöyle hareketli ortalamaları kapatayım arkadaşlar. Düz grafik olsun. Daha önce de gösterdim de kaçıranlar için bir daha göstereyim. Şimdi arkadaşlar haftalıkta al verirse dip seviyelerden bakın üst seviyeye gitmesi stokastikte aylar sürebiliyor. Bu da aylarca yükseliş anlamına geliyor. En son al sinyali verdikten sonra 3700'lerden ta buralara gelmiş. Ama al sinyalini nerede vermiş? 5800'lerde vermiş. 12.600 dolarlara kadar gitti. Yani çarpı 2'den fazla yaptı. Yani dip seviyede al verirse böyle bir yükseliş geliyor. Şimdi de arkadaşlar 10.000 dolar üzerindeyiz. Ve 10.000 dolar üzeri al verirse siz düşünün artık 20.000 dolara mı gider? Nereye gider siz düşünün. Ama 13-14 bine gider. Onu düşünüyorum. Potansiyel olarak belki orayı da kırıp 20.000 dolarları test etmeye gider. Dediğim gibi aylar sürer bu. Hemen bir günde olmaz. Bura önemli bak, bir günde gider demiyorum. Aylar sürer. Şurada bir al sinyali gelmesi lazım. Haftalık kapanışta teyit edilmesi lazım arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. En son nerede olmuş bakayım bir. Yani bayağıdır 10.000 dolar üzeri haftalık stokastik al vermiyor yani. Genelde dip seviyelerden al verir. Şuradan mesela. Buradan. Şuradan al verir. Atıyorum. 2018'e gidersek hep diplerden al vermiş. Bakın. Yani dip dedim 6.000 dolarlardan al vermiş haftalıkta. Şu anda da ilk kez 10.000 dolar üzeri al vermeye hazırlanıyor. Yani bu ne demek? Siz düşünün arkadaşlar, yani bayağı sert yükseliş gelecek demek. Tek bir şart var. <laughs> Yine diyeyim. Şöyle Bollinger bandından açayım. Bu MA20 altında haftayı kapatmaması arkadaşlar. Kapatmadıkça çok güzel yükselişler bizi bekliyor. Neyse arkadaşlar, Bitcoin'e fazla değindim. Biraz da Chainlink'e değineyim. Arkadaşlar Chainlink ne diyorsam aynısını yapıyor. Son videolarımı izleyin. Ne dediysek o şekilde hareket ediyor. Öncelikle haftalık MA20 altında hafta kapatmadıkça panik yok. Tepki yükselişi yolda diyorduk. Oldu. Ondan sonra şöyle günlüğü alalım. Bollinger bandını kapatalım. Trend çizgiler vardı arkadaşlar.
%20 kar potansiyeli var dedik. Mavi çizgi. İlk etapta oradan geri çekildi. Tamam mı? Nokta atışı oldu. Dünkü videomda da kırmızı çizgiye gidebilir dedim. O da işte 104.000 Satoshi civarı arkadaşlar. Oraya kadar yükseldi ve şimdi kırmızıyla mavinin ortasında duruyor. Chainlinkçiler işiniz kolaylaştı. Yani sağlamcılar kırmızının üzerine kapatmasını beklesin. Risk sevenler mavi çizgi altında gün kapanışına göre stop yapsın. Nerede bu mavi çizgi? 97.780 Satoshi arkadaşlar. Yani oran altında gün kapatmadıkça pozitif bir durum var. Ama arkadaşlar nereye kadar? Bu kırmızı çizgiye kadar. Yani bugün bulunduğu seviye 103.600 Satoshi arkadaşlar. Yani oraya yükseliş gelebilir ama üzerinde kapatırsa daha da sert yükselir. Düşüş gelirse de bu mavi çizgiyi takip edeceksiniz. Altında kapanışlar gelmemesi lazım. Yani kolaylaştı. Eğer altında kapanış gelirse tekrar düşüş gelebilir arkadaşlar. Hem de sert bir düşüş. Tekrardan MA20'ye doğru düşüş gelebilir. Yani linkte olanlar kesinlikle 97.780 altına stop koymalıdır. Yani oran altta gün kapatırsa nakite geçmelidir. Tekrar üzerine atarsa alabilirler. Ama altında kaldıkça nakitte beklenilir. Yani şu bölgeler nakitte kal bölgesi. Şu bölgeler şansımı denemek istiyorum bölgesi. Üst bölgede tutuyorum bölgesi. Artık almıyorsun, tutuyorsun. Çünkü yani nasıl diyeyim, şuralardan almışsın zaten. Veya MA20'den almışsın. Ben size diyorum oralardan dönebilir diye. Yani oradan alan zaten %25 kârda şu an. Hocam buradan alınır mı diye soranlar olur. Cevabı da bu. Buradan almadın da niye buradan almak istiyorsun? Yani destekten almadın, dirençten almak istiyorsun. Destekten satarsın, panik yaparsın, yükselir. Dirençten alırsın. Ondan sonra daha yükselir diye beklerken dirençten de düşer arkadaşlar. Yani bu bölgeden alınmaz. Almış olanları da mavi çizginin kırılmasını bekler stop yapmak için. Malda o, yani nakitte olan denemek isteyen de mavi çizgiden alım yapabilir. 97.780 Satoshi. Oran altında gün kapattım stop yapmak şartıyla. Linkte durum bu arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.